Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım. İzleyenlerin adına da niyetlendim arkadaşlar. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Şimdi Buket Hanım ya biz size ulaşmak istiyoruz. Peki bu nasıl olacak e, diye soruyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşım sağlanabiliyor. Ayrıca aşağıda bir telefon linki paylaşıyorum. Tıkladığınızda WhatsApp üzerinden iletişim sağlamış olacaksınız. Arayarak değil yazarak iletişime geçmenizi rica ediyorum. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden de iletişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar bana. Öncelikle ben fincanımı kapatırken izleyecek olan herkesin şöyle gönüllerinden geçirdiği murat, dilek, istek neyse hepsi gerçekleşsin diye pozitif bir enerjiyle kapatıyorum. Bu niyetle kapatıyorum. Şimdi sizlere de pozitif enerjimi gönderdiğim fincanımı açıp sizlere göstermek istiyorum. Bakalım fincanımızın mesajı neymiş arkadaşlar. Hep beraber dinleyelim falımızı. Falımız bakalım neyse halim çıksın falım diyelim. Oo, karışık bir geçmiş. E, tıpkı özel istekler, mesajlar yazıyorsunuz ya, geçmişi duymayalım ne olur Buket Hanım diye. Buraya özet geçeceğim. Evet. Karışık, yorucu, yorulmuşsunuz. Yani ben bu e, falı niyetlenen, dinleyen, şu an izleyen kişilerin gönüllerinin mücadeleden, haksızlıktan, savaştan yorgun olduğunu görüyorum. Bir aa, akrep kıskacı çıkmış. Yani zehir zembelek süreçleriniz olmuş diyebiliyorum. Bazı öylesi sözler duymuşsunuz diyebiliyorum. Partnerle bir karşılıklı durum var. Karşılıklı konuşmalar içerisindesiniz. Özet geçeceğim sadece. Hmm, aynı. Şimdi birlikte olmak isteyenlerin aileleri mi müsaade etmiyor? Aile sorunları yüzünden bu çift mi etkileniyor bilemedim. Burada partner aslında birbirini gayet seven, öpüşen bir çift. Dudak dudağa bu çift bir kere. Ancak yani ailelerinde kendi aralarında gayet tatminkar bir ilişki içerisindeler de etraf bir müsaade etse. Şöyle bir e, sanıyorum bu ikili çok yardımsever bir ikili. Etrafının hiç beklenmeyen olaylarıyla karşılaştığı için bir ileti, yani iletişimlerinde bir negatif etkilenme hali var. Aslında şöyle bir durum var. Ee, geçmişte hayatınıza girmiştir. Etrafınızda yaşanan olan olaylar bir sürü karışıktır. Ama siz birbirlerinize olan güveninizi kesinlikle tartıp ölçmenizde sağlanmış olabilir bu yaşanılanlar.
Çünkü ben bu çifti ayrı görmedim. Bu çifti kesinlikle birlikte görüyorum. Geçmişte hayatınıza biri girmiş gibi hala hali hazırda evli bir çift de olabilirsiniz tabii ki de. Bir dönem geçmiş kısım özellikle karışıkmış. Ancak bu çifti bu savaştan e, yani e, kazanmış çıkmış olarak görüyorum. Hatta ve hatta şöyle özellikle geçirdiğiniz şu bir hafta iki haftalık süreç o kadar sudan çıkmış balık misali öyle pürpakmış ki ne yapacağız ya biz şimdi, şey gibi hani bir çocuk yeni doğar, ebeveynler uykusuz kalır, böyle çocuk uyumaya başladığında Allah Allah biz ne yapıyorduk ya biz, hani sanki bir boşluğa düşersin ya, çocuk kreşe gittiğinde anne kalır evde, ne yapacağım ben şimdi, böyle bir boşluk, tam öyle bir şey. Bu bahsettiğim boşluk dediğim şey. Yapacak bir şey bulamamış bir ikilik var burada. Yani etrafındaki olaylardan kafalar o kadar çok fazla karışmış ki kendi bağımsız hayatlarına, mutlu hayatlarına döndüğünde action yok gerçekten. Ne kadar büyük bir sessizlik değil mi? Der gibi görüyorum. Böylesi güzel, ferah bir e, geçmiş olmuş, yakın bir geçmiş, öncesi daha mücadeleli geçmiş olarak e, özetliyorum. Şimdi önünüzde biri var. E, partnerlerden bir tanesi geleceğe odaklı, işini düşünüyor, sınavını düşünüyor, kariyerini düşünüyor ve geçmişte yaşadığı hakkının elinden alınmasını düşünüyor, emek verip para kazanmak istiyor, çatışma halinde kendini ispatlamaya çalışıyor iken diğer partner de ben sana yardımcı olacağım, ben varım merak etme diye arkasından varlığını hissettiriyor. Bu kadın ya da erkek fark etmez. Böyle bir çift var. Birbirlerini desteklediklerini görüyorum. Kadının burada kadının erkeği yönlendirme şekli bu. E, diyor ki sen hakkını kazan, kazandın da, e, savun, savundun da bu işin üstesinden ge- geldin, geleceksin de, daha da geleceksin. E, aşk e, dolu bir çiftiz. Birlikte daha neler aşarız biz diye kadın erkeği çok pozitif anlamda burada e, kamçılıyor, aşılıyor, geleceğe kesinlikle umut dolduruyor diyebilirim. İyi ki de öyle yapıyor gerçekten. Yani ben burada e, bir çift görüyorum, geçmişten gelen bir çift. E, tanıdığınız geçmişten bu yana ben seni yıllardır tanıyorum dediğiniz bir çift var olacağı için de olabilir birileri yoksa hayatınızda, ama bu ay, bu hafta, bu on beş günlük süreciniz partnerlisiniz, onu söyleyebilirim. Şimdi ben kolektife değerlendirdiğim için sevgili partnerliği, eş partnerliği dedim. Bunu abi kardeş, abla kardeş ilişkisi olarak da değerlendirebilirsiniz. Kolektif arkadaşlar bu. Şimdi bu çiftin önü açık, aydınlık, birbirlerini destekleyen yolları var. Özellikle Nisan'ın sonuna kadar pür pak, dile benden ne dilerse diyor hayat size. Dileyin ve isteyin diyorum ben de. Resmen e, ara ara birisi geçmişe takılı kalsa da önüne bak, ufkun geniş, bak önündeki fırsatlara bırak giden gitti diyen biri var yanınızda. O iyi ki var aslında. Bu anlamda şanslısınız. Şimdi parasal anlamda biraz pinti, paraya önem veren biri var. Mücadele etmeniz gereken Mayıs başı gösteriyor.
Bir iş yerine başvurursunuz ya da çalışıyorsunuzdur da zaten. E, kendi babanızın da şirket, e, aile şirketidir. Yani babanız parayı o kadar çok sever ki sizin çalıştığınız aylığınızı bile veremez. Yani nasıl olsa sen aile ferdisin, boş ver şimdi aylığı falan gibi düşünün. Böyle bayağı parayı tutmuş, vermek paylaşmak istemiyor gibi. <clears throat> Mayıs ayında bir dar boğaz var burada. Sırf o kişinin parasını tuttuğu için. Var yemez var burada bir tane arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Patron o kadar varlıklı ki üç kuruşun hesabını yapıyor. Babanız şirket sahibi, adam maaşınızı vermiyor. Yani böyle bir varken köydeki yerleri satmıyor, adam borç ödüyor falan gibi düşünün. Böyle bir dar boğaz yani bu. Mayıs ayında böyle bir mücadeleniz var ama bu sizin yine maalesef birebir kendi aşk veya evlilik hayatınızdaki çekirdek aileniz için değil de <clears throat> yine işin içine belki biraz geniş aile. <coughs> Çok pardon, konuştum. <laughs> Şimdi şöyle, yani burada yine bir etraf geçmiş e, yanınızda yürüyor. Gerçi şöyle arkadaşlar bakın. Yani sizin yüreğiniz de zaten böyle aça e, ekmek veren, e, dışarıda kalanı evine buyur eden bir merhamet var. Yani sizin yanınızda ağlayana siz dayanamıyor bakıyorsunuz. Hani bencil olamamış, ben ben diyememişsiniz. Bu sizin ömrünüz boyunca gider mi? Evet, ama en azından Mayıs ayındaki şunu söylemek isterim. Geçmişteki gibi etkilemeyecek sizi. Yine bir şeylerin içerisinde misiniz? Evet, ama kendi çekirdek aileniz zarar görmüyor. Etrafınızdaki kişi yüzünden bir darboğaz olabilir. Ancak bu sizi çok etkileyecek bir durum değil. Mayıs ayında gelen bir haberiniz var. İki yerden haber bekliyor gibi ya da iki şeyin arasında kalmış gibisiniz. O yüzden şöyle değerlendirdim ben bunu. Şimdi bir taraftan mühendissiniz, kendi işinizi yapıyorsunuz zaten. Fabrikada çalışıyorsunuz ya da ama öte yandan babanızın işleriyle alakalı bir dar boğaz durumu var. Hani hem siz kendi işinizi e, idare edip hem de diğer taraftaki dar boğaza yardım ediyor gibi bir ikileminiz var ama e, bu dar boğaz mirassal bir durumda olabilir. Bir orada bir hakkını almaya çalışan birileri var çünkü birileri pintilik yapıyor gibi çıkmış. Ee, sizin de müdahale etmenizle özellikle Mayıs ayında beklenilen miras varsa ve de bu mirası birileri kısıtlamada bulunuyorsa kesinlikle sizin desteğinizle o kısıtlama kalkalı, kalkacak ortadan ve aile kutlaması var. Ee, öte yandan kendi işinizle alakalı düzeniniz devam etmekte. Hem bir tarafı hem bir tarafı idare ediyorsunuz gibi görünüyorsunuz demiştim. Kesinlikle iki taraf içerisinde de sizin adınıza Mayıs'ın sonunda oley be dersiniz yani. Verdiğiniz mücadelede Allah'ın sevgili kulu diye bir tabir vardır ya, biraz öylesiniz. Yani gerçekten aça yardım eden, dışarıda kalan ev açan bir yüreğe sahip olduğunuz için şey gibi olmuş biraz. Zamanında yaptığınız iyilikleri atmışsınız denize. Onlar da şimdi sizi artık bulma zamanına geldi der gibi. Mükafat bunun adı belki ama özellikle Mayıs'ın sonu sizin adınıza çok şükür dediğiniz aylar olacak. Şurada kısa bir zamanınız kalmış. Mayıs biraz karışacaksınız ama toparlıyorsunuz.
Şimdi Haziran ayında bir şey karar vereceksiniz. Çünkü ben buralara tırnaklarımla kazıya kazıya geldim. Bir sürü de belirsizliklerden geçtim. Önceden çok çabaladım da artık e, ektiğimi biçeyim. Hani hasatı toplayayım yani fındık gibi. Yazın ektim ektim işte ya da yazın gideceğim toplayacağım yani. Hani böyle bir e, ümidiniz çok büyük ve kendinize güveninizi kesinlikle bir netleştirmişsiniz. Sanki bir işe kalkışacaksınız ya da işte çalışıyorsunuz da artık ben buraya yetmiyorum. Yani e, burası bana yeterli değil. Ben buraya sığmıyorum. Buradan taşıyorum. Ben bir ekmek hamurundan başladım işe. Mutfağından girdim bu işe. Şimdi çözdüm bütün sistemi. Önceden bulaşıkçıydım, temizlikçi oldum. Sonra gittim işte iç tarafta çalıştım, paketlemeci, sonra bant şefi oldum. Şimdi fabrikanın muhasebesindeyim. Benim muhasebe müdürü olmam lazım der gibi diyelim buna. Öyle bir örneklendirdim ama basamak basamak işi mutfağından başlayıp böyle küçükten büyüğe gidişiniz var. Bunun kararını vermişsiniz. Kendinize o gücü hissediyorsunuz. Bazen ya yapabilir miyim bak ben de çok ufak basamaklarla ilerledim diyor. Duygusal tarafınız ama mantığınız diyor ki ya ben bu işi çözdüm ki sen niye başkası benim üzerimden bu kadar para kazansın? Bu parayı ben niye kazanmayayım? Der gibi bir silkelenmeniz var arkadaşlar. Haziran Temmuz ayları bir işe girişmeyi planladığınızı gördüm. Bakalım sonrası nasıl ilerleyecekmiş? Fincanımızın tabak kısmı bize neler söyleyecek? O işe girmekte kararlı olduğunuzu çok net gösterdi bana. Ay, hakkı da olduğunu söylüyor fincanınız. Yani o donanım, o bilgi, o tecrübe, o yapacak potansiyel, o güç sizde var. E, dediğiniz gibi, kendinize söylediğiniz gibi. Ben niye bir başkasına ekmek kazandırayım, ben niye kazanmıyorum? Evet, niye kazanmayasınız ki dedirten bir falınız var. Bakalım neler söyleyecek tabağınız bana. Şimdi tam da o soru işaretini giderecek adımlarınız atılıyor. Bununla ilgili biriyle karşılıklı konuşuyorsunuz. Kendi yapabileceklerinizi tarttığınızı görüyorum. Tatravalliye koymuşsunuz resmen. Fakat şans yanınızda. Karşınızdaki insan daha garantici. Aman bu riske girme, boş versen çalış, maaşını bilirsin diyen bir zihniyet. Ama siz ben böyle yükü taşırken zaten zorlanıyorum. Öbür türlü de yük taşıyabiliyorum. Niye denemeyeyim ki diyorsunuz. Haklısınız da bunun cevabı iç sesinizde. Hani duygularınızda değil, iç sesinizde. Yapıp yapamayacağının rüyasını görürsünüz. Bunu size bir şeyler hissettirecek ve adım atıyorsunuz. Bana deseniz ki ne olacak? Evet, böyle bir şey var. Ben de size derim ki falınıza göre Temmuz ayında start veriliyor, bu adımlar atılıyor. Ee, bir şey var, küçükten konulmuş tohum gibi ek, ekilmiş, yeşeren, büyüyen. Ağustos ayında daha da büyüyor gibi, daha da kalabalıklaşıyor gibi. İç tarafınız biraz çetrefilli gibi ama Daha kötü ne olabilir ki dediğinizi görüyorum. Yani ben bir kumar oynayacağım, bu işe giriyorum der gibisiniz. Evet, giriyorsunuz, anlaşmalar yapılıyor. Kesinlikle önünüzde açık olarak görüyorum. Özellikle bir kadın duası, annenizdir, eşinizdir, ablanızdır bilemem. Ama güzel dualar alan bir yapınız var. Dediğim gibi yaptığınız iyiliklerin aslında mükafat zamanı, şansınızın da yaverir. Hani gerçekten yaver gidişi ve önünüzün açık olduğunu görüyorum. Aile fertleri birazcık kararınızdan dolayı ne yapıyor bizim damat, ne oldu bizim geline dermiş gibi kalabalık haliniz var. Partnerle kafa kafayasınız. Partner ilk başta sizi biraz risk görebilir ama siz kendinizi ispatlıyorsunuz çevrenizde ve iyi olacak. Yani ben dünyanızın değiştiğini görüyorum. Yardım aldığınızı ve adımlarınızı sağlıklı attığınızı görüyorum. İç sesinizin sizi doğru yerlere götürecek olduğunu da hissediyorum. Parasal başlangıçlarınız var. Sen o kapıdan girersen diyor. Siz o kapıdan Temmuz'da giriyor gibisiniz. Ve yeni bir hayata hoş geldin der gibi yani. Daha çok paraya hitap ettiğinizi görüyorum. Cebinize daha çok para geliyor. Yani ödeme de olur ama geliyor da, öyle söyleyeyim. Hani para akışı çoğalıyor. Özellikle inatçı bir insanın olduğunu görüyorum ailenin tam ortasında. Sanki hmm, yine şöyle bir daha fazlasını ben alsam ya falan düşünceleri var ama bu sefer kimse ona papuç bırakmıyor gibi. Hani bilirsiniz o ailenin hazır, hani hayırsız kişisidir de her geldiğini kurutur. Her gelenden üç beş almaya çalışır. Öylesi bir karakter var sanki. Siz de bu insanı biliyorsunuz. Ondan uzak duruyor musunuz? Evet. Beklenilen güzel haberleriniz var arkadaşlar. Falınızın kısmetli olduğunu çok net söyleyebilirim. Bu aşk tarafındaki aile kalabalığı hayatınıza biri girdiği için gidiş geliş ve cemiyet kalabalığı olabilir mi? Evet ama evli çiftler için söylüyorum. Kesinlikle eşinizin partnerlerden birinin bir iş girişimi var. Kendime bir tuhafiye dükkanı mı açacağım der, bilmiyorum kadınsa. Ya da ben bir bakkal dükkanı açayım der erkekse ama kendine ait bir iş girişiminde bulunmak istiyor. Var mı riskleri? Evet, belki ev araba gidecek ama karşılığı alınıyor diyor bu falda. Dilerim de yolunuz açık olsun diyorum açıkçası. E, kısmetli bir fal olduğunu söyleyebilirim. Geçmişe göre çok daha e, mükafat alacak dediği bir faldı. Dilerim güzel söyledim. Hepsi gerçekleşsin diyorum. Falımın sonuna geldim arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız. Buket Hanım, biz size ulaşmak istiyoruz ama nasıl yapacağız bu işi diyorsunuz. Buketle Kahve Falı Instagram hesabından bana ulaşmanız mümkün arkadaşlar. Aşağıda bir telefon, WhatsApp e, telefon numarası link bırakıyorum. Tıkladığınız gibi bana ulaşım sağlamış oluyorsunuz zaten. Sizden tek ricam arayarak değil yazarak bana buradan ulaşım sağlayabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz üç sıfır otuz bir sıfır bir otuz iki telefon numarası üzerinden de ulaşım sağlanabiliyor bana. Ben her videomdan sonra mutlaka kendi duygu düşüncelerime yer veriyorum arkadaşlar.
Öncelikle her birinize tek tek teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çok pozitifsiniz Buket Hanım diyorsunuz bana. Arkadaşlar ben bu pozitif enerjimi sizlerden alıyorum. İyi ki varsınız. Yoluma ilk gün itibariyle destekleyen, izleyen, dinleyen, beğenen, yorum yazan herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Her birinize tek tek. İnanın tüm enerjim sizlerden alınıyor bu yol üzerinde. Ee, süreç itibariyle kötü günlerimiz var ve bizim umuda ihtiyacımız var. Ee, kötü süreçleri de söylemiyor değilim tabii ki de ama önemli olan biz bu savaşı nasıl kazanacağız? Hangisi görünüyor? Ben buraya daha çok değiniyorum. Sanıyorum bunu olumlu yapan kısmı da bu oluyor diye düşünüyorum. Ee, kötüye giden hali hazırda çok da uzun zamandan beri devam eden bir dönem içerisindeyiz. Ee, bununla beraber hepimiz evdeyiz. Sağlığımız da ciddi sınanıyor. Hani hepimizin artık çok yakınlarına kadar duyar olduk. Yakınlarımız yaşadı, atlattık birçoğumuz. İnşallah da atlatalım zaten. Ee, ama özgür olduğumuz ve kıymet bilemediğimiz günlere de hasret kaldık. Dilerim en kısa zamanda çözüm bulunsun ve o özgür olduğumuz günlere geri dönelim. Gerçekten sizler gibi ben de çok dua ediyorum. Bugünlerde sınav tabii ki de. Şimdi e, insanoğluyuz. Yani e, sınanıyoruz. Dün başka sınavlarımız vardı. Bugün de var, yarın da olacak. Yeter ki umudumuzu, gardımızı yüksek tutalım arkadaşlar. Bugün bunları yaşayacağımızı bilmiyorduk. Yarın da ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. Birbirimizin dualarında olalım ve gerçekten güzel enerjiler gönderelim diyorum. Ve güzel şeyler yaşayalım istiyorum tabii ki de. Bedduanın negatif enerjisi beni sevdiğime de döner dolaşırsa diye korkutur. O yüzden de ilahi adaleti teslim eden biriyimdir. Ee, bizi üzen insanların üzülmesine şahit olmak istiyoruz. Bu hırs hepimizde oluyor. İnsani bir duygu. Ama Allah kimse, yani gerçekten kimsenin gönlüne haset ektirmesin. Bunu nasip etmesin inşallah diyorum. Bir gönülde, kalpte haset fesat varsa zaten orada karşılaşacak şeyler de aynıları olur diye de düşündüğüm için herkesin kalbinin ekmeğini yemesini temenni eden biriyimdir. İlk gün itibariyle sloganım oldu bu benim. Aranızdan birinizin böylesi bir dua etmesine vesile olduysam ne mutlu bana diyorum açıkçası. Videomun sonuna geldim. Buraları da dinlediğinizi biliyorum. Birbirimizin dualarında olalım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başta önce sağlık ama bunun yanı sıra psikolojik sağlığımıza dikkat etmemiz lazım artık. Yani e, uzuyor süreç, e, kötüye gidiyor durum. E, bir an önce gerçekleşsin o umut ettiğimiz şeyler. O yüzden psikolojik sağlığımız da çok önemli. E, bugünler sınav ama yarın da ne yaşayacağımızı bilemiyoruz. Gardımızı, yani umudumuzu hep dinç ve en yüksekte tutmalıyız arkadaşlar. E, ve gönlümüzde biriktirdiğimiz tüm güzelliklerin karşılığını alalım. İnşallah her birimiz tek tek diyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başta sağlıkla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.